Şu mesajlaşmalar var ya, bazen acaba ben mi abartıyorum dedirtiyor değil mi? Öyle cümleler görüyorsunuz ki telefonu alıp kaçasınız geliyor. İşte tam o anlarda dur, bu ilişki toksik olabilir mi diye sormanız gereken on işareti ve çözümünü anlatacağım. Hazırsan başlıyoruz. Mesaj atıyorsun, sonra karşındaki saatlerce online görünüp cevap vermemek yetmiyormuş gibi sonra çok yoğundum diye karşılık veriyor. Ya belli ki tüm gün telefon elindeydi. E, mavi tık da belli. Ne şimdi bu bildiğin görmezden gelmektir. Peki iletişimsel analizi nedir? Burada karşı taraf sizi önemsemediğini hissettiriyor. İnsan beyni belirsizliği fiziksel acı gibi algılar. O an içinizde bir değersizlik hissi doğuyor. Tamamdır, sıkılma, çözümü şöyle. Bir daha olursa sakince sorun. Cevap vermediğinde kendimi önemsiz hissediyorum. Bunu seninle konuşmak istiyorum deyin. Ya da şu numarayı yapıyorlar ya bak. Kavga edince eski mesajları silip ben öyle bir şey yazmış olamam diyenler var. Gaslighting'in tam da kendisi. Yok artık daha neler dedirten cinsten hem de. Seni senle çeliştiriyor. Burada çok ciddi bir kandırma yöntemi var. Peki ne yapmak lazım? Öncelikle bu ilişkiyi devam ettirip ettirmeme konusunda iyi karar verin. Karşınızdaki bunu çok sık yapıyorsa bir dahaki sefere önemli konular konuşulduğu zaman ekran görüntüsü alın. Sonrası mı? E sonra sizin bileceğiniz iş. Ben olsam buna bile gerek kalmadan arkama bakmam. Ah bak bu çok komik. Nasılsın diye soruyorsun. O anlata anlata bitiremiyor. Ama sen bir şey anlatınca heh, ok. Sanki sohbet değil monolog. Hadi canım, hep bana hep bana muhabbetinden öte değildir bu. Karşındakinin gizli bir narsist olma ihtimali var ya da bencillik denizinde boğulan biri. İlişki bir denge halinde olmalı. Çözümü ne peki? Karşınızdaki hep kendiyle ilgili konuşuyor, yani yazıyorsa, sizi ya da sizinle ilgili olan bir şeyi önemsemiyorsa bunu ona söyleyin. Hep kendinle ilgili konuşuyorsun. Bunu kasıtlı olarak mı yapıyorsun? Yani bir nedeni var mı? Yoksa beni önemsiz gördüğünden de mi böyle? Ters sorudur bu. Her ihtimalde de kendini ele verir. Mesela şuna da sinir oluyorum. Seni seviyorum ama diye başlayıp sonra eleştiri yağdırmak. Sevgiyle korkutmaktır bu. Toksikliğin daniskası. Analizi şöyle. Karşılanmasını beklediğin sevgi ihtiyacını yüzeysel tutup davranışa geçmemektir. Sağlıklı bir ilişkide sevgi sözcükleri tabii ki önemli. Ancak davranışla birleşmeyen hiçbir sözcük anlamlı değildir. Karşınızdakini bu konuyla ilgili sıkıştırdığınızda genelde ben sevgimi gösteremiyorum gibi absürt bir savunma alırsınız. Gerçek sevgi karşınızdaki için bir şeyler yapmayı içerir. Bunu düşünmek için belli bir beceriye de gerek yok. Eğer seviyorsan onun için ne yapabilirim sorusu hep öncelikli olur. Çözümü ne peki? Bak, beni sevdiğini söylüyorsun ancak sürekli beni eleştiriyorsun. Bunu iyi niyetli yaptığını biliyorum. Ancak Birbirimizi olduğumuz gibi sevebilmenin yollarını konuşmak istiyorum. Sürekli eleştiri altında kalmak sana olan inancımı zayıflatıyor deyin. Geçen gün bir arkadaşım bahsetti. Partnerinden neden on dakikada bir cevap vermedin diye sorgulayan mesajlar geliyormuş. Bu tam olarak kontrol manyağı işaretçisidir. Dikkatli olun. Bu eş zamanlı olarak ilişkideki güvensizliklerin de yansıması olabilir. Sizi sürekli takip altında tutan partner ya size ya kendine güvenmiyordur. İlişkinizdeki güven problemlerini ortadan kaldırmadan güzel bir geleceği beklemek hayal olur. Çözümü nedir peki? Bunu onunla konuşmayı teklif edin. Mesaj attığımda elimde telefon her dakika hazırda durmuyorum. Ekranda bildirimi görsem bile o anda müsait olmayabilirim. Sana saatlerce sonra geri dönersem haklısın. Ancak günlük akışta bu kadar baskılı bir beklenti güven sorunumuza işaret. Bunu konuşalım mı deyin. Ayrıca seni merak ettim cevap vermeyince panikliyorum diyen partnerlere dikkat edin. Kaygılı bağlanma modeline sahip olabilirler. Kendinize has çözümler bulmalısınız. Mesela daha az yazışmak, daha makul anlarda sesli konuşmak gibi. <laughs> Bir de şu emoji sahtekarlarına bayılırım. Kavga edersiniz, o size kalp atar. Samimiyetsiz kalplerle geçiştirmek. Özür dilemek emoji ile mi olur ya? Samimiyetsiz özür güveni kemirir. Beyin bunu duygusal aldatmacı olarak kaydeder. Bir süre sonra sevgisi sahte mi sorgusu başlar. Çözümü ise mesajı cevaplayın. Bu kalp az önce yaşadığım sorunu çözdüğünü mü düşünüyorsun? Tartışmayı yumuşatmak için yapmıştım ve onun cevabı gelirse dikkatli olun. İyi niyet kisvesi çoğu zaman ciddi bir manipülasyondur. Bunu daha önce konuşmuştuk. Çözümü ne peki? Öncelikle acil olarak yüz yüze sorunumuzu konuşmamız gerekiyor. Hatalarımızı değerlendirir, gerekli özürlerimizi dileriz. Tek bir kalp atarak her şeyin normalleşmesini beklemek yerine harekete geçmeliyiz değil. <laughs> Hele bir de sinsi olanlar var sosyal medyada. Bazıları anlamaz ki diye gönderi falan yayarlar. İmalı gönderiler pasif agresif bir bombadır. Direkt söylesene be kardeşim, en ufak bir anlaşmazlıkta sosyal medyadan özlü sözlerle gönderme yapmak. Dur bakayım nasıl sus ha. Söylediklerimden ben mesulüm de ne anladığından sen mesulsün. <laughs> Vay vay vay. İstediğini söyle paşam, sonra bizim değerlendirmemiz söz konusu olunca hatalı ya da fesat biz olalım. Etkili iletişim tekniklerini konuştuğumuzda bununla ilgili detaylara girmiştik. Bak o videolara lütfen. Eğer bir derdin varsa bunu elinde davul zurna ile meydanda değil, beni karşına alıp doğrudan söylemelisin. Allah'ım, özlü sözler, imalı şarkılar, gidiyorumlar, dönüyorlar, zaten beni anlamıyorlar, of. Darlanıyor insan. Çocuk çocuk işler. Ha bak bir de ne gördüm, daha önce seninle konuşmayacağım diye yazıp beş dakika sonra <laughs> neden cevap vermiyorsun diye atak yapanlar var. Kafa bulandırmanın kitabını yazmışlar resmen. Ve en tehlikelisini sona sakladım. Eğer bunu yapmazsan görüşmeyiz tarzı mesajlar. Duygusal şantajcılar kulübü. Sevgi böyle mi olur ya? Sevgiyi şartlı sunan her kim olursa olsun olay yerinden uzaklaş. Delicesine kaç git uzaklaş hem de. Ben senin oyuncağın değilim. <laughs> Şarkısız gibi oldu değil mi? <laughs> Neyse. Ve finalde bombayı patlatalım hadi. Sürekli sen eskiden böyle değildin diyerek geçmişi karıştıranlar, ilişki arşivcinin teki olmuşsun. Bırak geçmişi ya diyesim geliyor. <laughs> Neyse. Sizi sizinle çeliştirip tutarsızlıklar arasından kendini haklı çıkarırlar. Çok sinsice ah bu arşivciler. Bak ben de arşivi unutmam. Ancak karşımdaki gerçekten tutarsızsa hatırlatma yapmak için yaparım. Ancak bunu sinsilik haline getirip saçma sapan karşılaştırmalar yapanlar sıkı manipülasyonculardır, dikkat et derim. Ve son sözümüz. Bu maddelerden sadece iki üç tanesi bile varsa lütfen kendinize sorun. Bu ilişki bana iyi geliyor mu? Çünkü toksik ilişkiler sessiz sessiz sizi tüketir. Unutmayın, sağlıklı sevgi mesajlarda bile kendiniz olabilmektir. Şimdi aydınlanma zamanı. Bu tarz içeriklere ihtiyacı olan kişilere ulaşabilmem için önce bu videoyu bunu görmelisin diyerek bir arkadaşınıza atın. Hemen şimdi yapın bunu. Beğeni gönderirseniz de beni onore etmiş olursunuz ve son olarak abone olmayı unutmayın. Kahve ne durumda? Bittiyse yenile. Devam ediyoruz.